Günlük hayatta kullandığımız aşağıdaki maddelerden hangisinin ambalajında karşısında verilen güvenlik sembolünün bulunması beklenmez denilmiş. A şıkkına baktığımızda kezzap, kezzap asidik bir maddedir. Asidik maddeler korozif aşındırıcıdır. Buradaki güvenlik önlemimiz zaten korozif aşındırıcı. A şıkkı uyumludur. B şıkkı çamaşır suyu bazik bir maddedir. Bazlar özellikle canlı dokuyla temas ettiğinde, deriye temas ettiğinde tahriş edici özelliktedir arkadaşlar. Dolayısıyla B şıkkındaki madde içinde güvenlik sembolümüz doğru eşleştirilmiş. Burası da korozif aşındırıcı demiştik. C şıkkı hidrojen gazı. Arkadaşlar hidrojen gazı ısıyla temas ettiğinde alev alır, hatta patlama şeklinde bir de tepkime verir. Hidrojen gazı için patlayıcı ya da yanıcı denilebilirdi. Ancak burada yakıcı denilmiş. Yakıcı olan madde hidrojen değil oksijendir arkadaşlar. C şıkkındaki eşleştirmemiz yanlış oldu. Tekrar söylüyorum, hidrojen gazı için patlayıcı ya da yanıcı sembolünü kullanmak daha doğru olurdu. Yakıcı değil, yakıcı olan oksijendi arkadaşlar. Diğer öncülleri de kontrol edelim. Deterjan, deterjanlar petrol ürünleridir. Dolayısıyla çevreye zararlıdırlar. Eşleştirme doğru olmuş. E şıkkı böcek ilacı. Böcek ilacı da zehirli maddelerdir arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki güvenlik sembolü de doğrudur. Uygun olmayan şık Ceyhan seçeneğidir. Atom modellerine ait yukarıda verilen görüşlerin her birisi yalnızca bir atom modeliyle eşleştirilirse hangi seçenekteki atom modeli boşta kalır denilmiş. Birinci görüşümüz atom parçalanamaz. Bu görüş Dalton'a aittir. Dalton'u eliyoruz arkadaşlar. Elektron çekirdeği belirli uzaklıktaki yörüngelerde bulunur. Yörünge kavramından bahseden atom modeli Bohr atom modeliydi. B şıkkı da elendi. Atom çapı yaklaşık on üzeri eksi sekiz santimetredir. Atom çapı ile ilgili ilk görüş Thomson'a aittir. Thomson atom modelini de eledik. Elektronun çekirdek etrafındaki yeri tam olarak belli değildir. Burada aslında Heisenberg belirsizlik ilkesinden bahsedilmiş. Yani modern atom modelini temsil etmekte bu görüş. E şıkkında eledik. Verilen öncüllerden C seçeneğindeki Rutherford'a ait bir görüş bulunmamaktadır. Bakır ve oksijen elementlerinin reaksiyonlarına ait yukarıdaki sonuçlar paylaşılmıştır. Buna göre sonuçlarından hangilerine ulaşılabilir denilmiş. Birinci öncüle baktık. Kimyasal reaksiyonlarda kütle korunur denilmiş. Bunun için ilk başta reaksiyonları yazalım. Birinci tepkimeye yazıyoruz. Bakır ve oksijen elementleri arasındaki tepkime sonucunda bakır iki oksit bileşiği oluşuyor. Giren ve ürünlerdeki atom sayılarını eşitlemek için oksijenin katsayısını bir yaptık. Kütlenin korunduğunu kanıtlayabilmek için reaksiyonda harcanan maddelerin kütleleriyle reaksiyon sonucunda oluşan maddelerin kütlelerinin birbirine eşit olması lazım. Baktığımızda başlangıçta bakırdan ve oksijenden on ikişer gram madde var. Daha sonra artan dokuz gramlık bir oksijen varlığı söz konusu.
O halde on iki gram oksijenin dokuz gram arttığına göre bu reaksiyonda üç gram oksijen harcanmıştır diyebilirim. Bakırın arttığına dair bir bilgi verilmemiş birinci reaksiyonda. Dolayısıyla bakırın tamamı harcanmıştır. O halde reaksiyonda harcanan maddelerin toplam kütlesi on beş gram yapmakta. Oluşan bileşik kütlesinin de yine on beş gram olduğunu görmekteyiz. O halde birinci tepkimede kütle korunmuştur. İkinci tepkimeyi de aynı şekilde yorumlamak istiyorum. Yine elementlerimiz bakır ve oksijen. Bu tepkime sonucunda iki bakır bir oksijenden oluşan bir bileşik oluştu. Tepkimemizi denkleştirelim. Girenlerde iki bakır var. bir bölü iki de oksijen var. Tabloya baktığımızda başlangıçta on sekiz gram bakır varken sonrasında iki gram bakırın arttığını görmekteyiz. O halde bu reaksiyonda on altı gram bakır harcanmıştır. Oksijen kütlesi başlangıçta üç gram, bir gram artmış, iki gram da oksijen harcanmıştır diyoruz. O halde girenlerde toplam on sekiz gram madde harcanmış. Oluşan ürünlere baktığımızda on sekiz gram ürün oluşmuş. Buradan da kütlenin korunduğunu görebilmekteyiz. O halde birinci öncüldeki duruma ulaşılabilir. İkinci öncül, bileşikleri oluşturan elementler arasında sabit bir kütle oranı vardır. Arkadaşlar sabit kütle oranı elementlerin toplam kütlelerinin birbirine oranıdır. Zaten sabit kütle oranı bileşikler için bir kuraldır. Yani bileşikler belli oranlara göre bir araya gelirler. Hatta isterseniz bu oranları hesaplayalım. Birinci bileşikteki sabit oran miktarımız bakır bölü oksijen. Sabit oran miktarı on iki bölü üçtür. Reaksiyonda toplam harcanan bakır bölü toplam harcanan oksijen bize sabit kütle oranını vermekte. Bu oran birinci bileşik için dörttür. İkinci bileşikte de aynı şekilde sabit oranı bulacak olursak on altı gram bakır harcanmış, iki gram da oksijen. O halde bu elementlerin kütleleri arasındaki sabit oran da sekiz bölü birdir. Buradan çıkaracağımız sonuç, elementler belli oranlarla bir araya gelerek bileşik oluştururlar. Yine bu öncülün yorumuyla ilgili şu yorumu da yapabiliriz. Bakın, başlangıçta alınan kütleler dikkate alındığında artan madde de söz konusu. Eğer bu bir karışım olsaydı bileşenler belli bir oranda bir araya gelmeyeceklerdi. Yani direkt yirmi dört gram karışım oluşur yorumunu yapabilirdik. Ancak burada artan bir madde varlığı söz konusu. Demek ki elementler belli bir oranla bir araya geliyorlar. Aynı şekilde ikinci bileşikte hem bakır hem oksijen artmış. Yine elementler belli bir oranla bir araya gelmekte. Tabii ki farklı bileşiklerdeki kütlece birleşme oranı birbirinden farklıdır. Burada dört bölü bir, aşağıda sekiz bölü bir çıkmasının nedeni bileşiklerin birbirinden farklı olması. Toparlayacak olursak bileşiği oluşturan elementler her zaman belli bir orana göre bir araya gelirler. Bu da bize sabit oranlar kanununu açıklar. Son olarak üçüncü öncülü de yorumlamış olalım. Oluşan bileşikler arasında katlı bir oran vardır denilmiş.
Bileşikler arasında katlı oran olabilmesi için ilk ve en temel şartımız bileşiklerin aynı elementlerden oluşması gerekir. O halde yazalım. Evet, aynı elementlerden oluşan bileşiklerdeki elementlerden birinin sabit miktarıyla bileşen diğer elementler arasındaki basit tam sayılı orana biz katlı oran diyoruz. Burada da üzerinde durduğumuz durum bileşiği oluşturan elementler aynı elementler olmalı. Burada gördüğünüz gibi iki bileşikte de aynı elementler var. Bakır ve oksijen. O halde bileşiklerdeki katlı oranı da hesaplamış olalım. Birinci bileşiğimiz, ikinci bileşiğimiz. Ne demiştik? Elementlerden birinin sabit miktarı. Bakın iki bileşikte de oksijen miktarları sabit. O halde bu bileşiklerdeki bakırlar arası katlı oran birinci bileşikteki bakırın sayısı bölü ikinci bileşikteki bakırın sayısına eşittir. Yani bakırlar arası katlı oran bir bölü ikidir. Oksijenler arası katlı oran sorulsaydı da burada bakırın bulduğumuz oranını ters çevirirsek oksijenler arası katlı oranı bulmuş oluruz. O da iki bölü birdir. O halde üçüncü öncülü yorumlarken şuna dikkat edeceğiz. Aynı elementlerden oluşmalı bileşikler. Burada aynı elementlerden oluştuğunu görüyoruz. Yapılarında ikiden fazla farklı tür atom bulundurmaması gerekiyor. Arkadaşlar bu da çok önemli bir şart. Formülde ikiden fazla farklı tür atom olmamalı. Burada gördüğünüz gibi bakır ve oksijen var. Üçüncü bir tür yok. O halde katlı oran yine hesaplanabilir. Evet, son olarak bileşiklerin basit formülü aynı olmamalı dedik. Yani katlı oran bir çıkmamalı. Gördüğünüz gibi katlı oran birden farklı oldu. O halde bu üç koşul sağlanıyorsa bu bileşikler arasında katlı oran vardır. Dolayısıyla oluşan bileşikler arasında katlı bir oran vardır ifadesi koşulu da sağlanmış olduğu sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Sorumuz karışımlar ünitesinden aşağıda bir limon kolonyasını oluşturan sıvıların hacimce yüzde bileşimleri verilmiştir. Buna göre on sekiz mililitre limon esansı içeren kolonyadaki su ve etil alkol hacimleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Basit bir doğru orantı üzerinden sorunun çözümünü yapalım. Bakın limon esansı içeren kısım on sekiz mililitrelik kısımmış. Grafiğe baktığımızda hacimce yüzde on ikilik kısma denk gelmekteymiş. O halde şöyle diyorum. Hacimce yüzde on ikilik kısım on sekiz mililitreye eşit ise su için konuşacak olursak su yüzde on sekizlik kısmı oluşturmakta. Grafik bunu söylüyor bize. yüzde on sekizlik kısım kaç mililitre yapar? Sadeleştirmeleri yapalım. altıya bölersek iki defa var, üç defa var. İçler dışlar çarpımı yaparsak şuraya x dersek üç çarpı on sekiz eşittir iki çarpı x diyorum.
Buradan elli dört iki x ise x eşittir yirmi yedi mililitredir. Bu bizim su miktarımız. Hemen alkol miktarını da hesaplayalım. Yine limon esansı kısmından gidelim. Hacimce yüzde on ikilik kısmı on sekiz mililitre ise alkol kısmı hacimce yüzde yetmişe eşit gelmekteymiş. yüzde yetmişlik kısmı kaçtır diyoruz. Yine sadeleştirmeleri yapalım. Bu defa on iki ve on sekizi sadeleştirelim. ikiye üç var altıya böldüğümde. İçler dışlar çarpımı yapalım. Buraya da y diyelim. üç çarpı yetmiş eşittir iki çarpı y. iki yüz on iki y ise y'miz yüz beş mililitredir. Burası da etil alkol kısmı oldu. O halde verilen seçeneklere baktığımızda doğru cevabın A seçeneği olduğunu söylüyoruz. Sorumuz maddenin halleri ünitesinden gelmiş. Belli bir dış basınçta ağzı açık bir kapta kaynamakta olan bir sıvıya ait niceliklerinden hangileri kesinlikle sabittir deniliyor. Dikkat ederseniz sıvımızın saf olup olmadığıyla ilgili net bir bilgi verilmemiş. O halde sıvımızın safken ve saf değilkenki durumlarını ayrı ayrı yorumlayalım. Buna göre kesin olan öncülü belirtelim. Birinci öncül sıcaklık denilmiş. Arkadaşlar eğer sıvımız saf bir sıvıysa kaynadığı sırada sıcaklık sabit olacaktır. Eğer sıvımız saf değilse o zaman karşımıza şu soru çıkıyor. Doymuş bir çözelti mi, doymamış bir çözelti mi? Bunu da yazalım. Eğer çözeltimiz doymuş bir çözelti ise kaynarken sıcaklık sabit olacak. Eğer çözelti doymamış bir çözelti ise kaynarken sıcaklık artmaya devam edecek. Hatta bununla ilgili şöyle bir grafik de çizelim. Sıcaklık zaman grafiği olsun. Doymamış bir çözeltiyi ısıttığımız zaman sıcaklık artacak. Sonra kaynamaya başladığında sıcaklık artmaya devam edecek. Ancak eğim değiştiği için kaynama başlamıştır yorumunu yapacağım. Çözelti doygunluğa ulaştığında sıcaklık sabit olacaktır. O halde grafiğin şu kısmında, yani sıcaklığın sabit olduğu bu kısımda çözelti doymuştur diyoruz. Diğer kısımda ise şurada ise çözelti doymamıştır. Bu saf olmayan madde için geçerli. Eğer maddemiz saf bir madde olsaydı sıcaklık zaman grafiği nasıl olurdu? Sıvımız ısıtılmaya başladığında sıcaklığı artacak. Hal değişim sıcaklığına geldiğinde, kaynama noktasına geldiğinde sıcaklık sabit kalacaktı. Bu da bizim saf sıvımıza ait bir hal değişim grafiği oluyordu arkadaşlar. O halde kaynadığı sırada sorulduğu için bize maddemiz saf madde ise sıvı kaynarken sıcaklık sabit olacak. Eğer maddemiz saf değil ise ve doymamış ise kaynadığı sırada sıcaklık artışı devam edecek grafiğin bu bölümü. O yüzden doymamışsa sıcaklık artar dedik. Doymuş bir çözeltide de sıcaklık sabittir.
Dolayısıyla kesinlikle sabitlik durumuna baktığımızda çözeltimiz doymamış bir çözelti ise sıcaklık sabit olmayacaktır. Birinci öncül kesinlikle sabittir diyemiyoruz. İkinci öncüle baktık. Buhar basıncı denilmiş. Buhar basıncı ile ilgili şu yorum yapıyoruz. Eğer kaynama var ise orada sıvının buhar basıncı atmosfer basıncına eşittir. İster çözelti olsun, ister saf madde olsun. O halde şöyle yazalım. Kaynayan sıvıların buhar basınçları yani iç basınçları atmosfer basıncına yani dış basıncı eşittir. Tabii ki bu durum ağzı açık olan kaplar için geçerli. Yani atmosferle temasın olduğu kaplarda geçerlidir. Dikkat ederseniz maddenin saf olup olmaması önemli değil. O halde ikinci öncül için saf maddelerinde kaynarken buhar basınçları sabittir, dış basıncı eşittir. İster doymuş çözelti, ister doymamış çözelti olsun. Yine buhar basıncımız kaynarken sabittir diyoruz. Zaten belli bir dış basınç olması dış basıncın sabitliğini gösteriyor. Kaynama olayı da iç basıncın dış basıncı eşit olma durumu olduğu için her üç durumda da buhar basıncı kaynarken sabit olacak. Bu ifade kesinlikle doğrudur. Üçüncü öncül yoğunluk denilmiş. Özellikle arkadaşlar sıvımızın saf olmadığı bir sıvı olduğunu düşünelim ve doymamış bir çözelti olsun. Doymamış bu çözeltimizde kaynama sırasında çözücü buharlaştıkça ne olacak? Çözeltinin derişimi artacak. Çözeltinin derişimi arttıkça yoğunluğu ne olacaktır? Artacaktır. Hatırlarsanız derişim arttıkça yoğunluk artar şeklinde yorum yapıyoruz. Eğer çözeltimiz doygun bir çözelti olsaydı yoğunluk için sabit derdik. Ancak dediğimiz gibi doymamış bir çözelti ise içerisindeki çözücü buharlaşacağından çözelti derişimi artacak. Çözelti derişimi arttığı için de yoğunluk artacaktır. Dolayısıyla üçüncü öncülle ilgili de kesinlikle sabittir diyemiyoruz arkadaşlar. Sorumuz bize kesinlikle sabit olan durumu sorduğundan cevabımız yalnız iki olan B seçeneğidir. Suyun yapısındaki kalsiyum ve magnezyum iyon derişimi arttıkça suyun sertliği artar. Buna göre yukarıdaki olumsuzluklardan hangilerine suyun sertliği sebep olabilir denilmiş. Birinci öncül çamaşır ve bulaşık makinelerinin rezidanslarında kireçlenme oluşumu denilmiş. Hem çamaşır hem bulaşık makinelerinde yıkama olayı sıcak suyla da yapılmakta. Özellikle suların sertliğinin giderilmesinin bir yöntemi de suyu kaynatmaktır. Her ne kadar çamaşır ve bulaşık makinelerindeki su kaynamasa da kaynama sıcaklığına yakın sıcaklıklara kadar çıkabilmektedir. İşte bu şekilde suyun sıcaklığı kaynama sıcaklığına yaklaştıkça Suyun yapısında bulunan kalsiyum ve magnezyum iyonları çökelek oluşturmakta ve bu çökelek de kireçlenmeye neden olmakta. O halde sert sularda çamaşır ve bulaşık makinelerinin rezistanslarında kireçlenme oluşumu daha fazladır diyebiliriz. Birinci öncül sert suyun olumsuzluklarından biri olarak gösterilebilir. Bazı bireylerde böbrek taşı oluşum riskini arttırma durumu da yine sert sular için geçerli bir kavram olduğu söylenilebilir. Bakın burada direkt böbrek taşı oluşturur demiyor, riskini arttırır diyor. Aslında yapılan araştırmalarda sert suların direkt sağlığa zararlı şekilde ifade edilmediğini görüyoruz. Ancak bazı bireylerde böbrek taşı oluşum riski artabilir. Üçüncü öncül, sabun ile etkileşim sonucu oluşturduğu çökeleğin lavabo borularını tıkaması. Yine sabunlar sert sularda köpürmez ve çökelek oluştururlar. İşte sert sularda sabunların çökelek oluşturması sonucunda lavaboların tıkanması gibi bir olumsuzluk yaşanabilir. O halde sert suların olumsuzluklarından birisi de sabun ile çökelek oluşturmalarıdır arkadaşlar. Şu hatırlatmayı da yapmak istiyorum. Deterjanlar sert sularda bile iyi bir temizleme kapasitesine sahiptir. Yani deterjanlar sert sularda çökelek oluşturmazlar. Bu da deterjanların sabunlara göre en büyük avantajlarından biridir. Yeri gelmişken bundan da bahsedelim. O halde üç durumda sert suların olumsuzlukları arasında gösterilebilir. Sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Aşağıda yaygın adları belirtilen bileşiklerden hangisinin oda koşullarındaki sulu çözeltisinin pH ile ilgili bilgi yanlış verilmiştir deniliyor. Öncelikle maddelerimizin formüllerini belirleyelim. Yemek sodası sodyum bikarbonattı. Nişadır amonyum klorürdü. Tuz ruhu H C L idi. Kireç taşı kalsiyum karbonat olarak bilinmekte. Sudkostik de sodyum hidroksittir. Arkadaşlar bu maddelerin asitlik bazlığını yorumlayalım. Sodyum bikarbonat bazik bir tuzdur. Biz karbonatlı tuzları bazik tuz olarak nitelendiriyorduk. Karbonat dediğimiz yapı C O üç yapısı. Hatta şu açıklamayı da yapalım. Karbonatlı tuzlara bazik tuz dememizin nedeni karbonatlı tuzlardaki anyon yapısı olan karbonatın zayıf bir asit olan karbonik asitten gelmesi. Karbonik asit zayıf bir asittir. Dolayısıyla karbonatlı tuzlardaki katyon yapısı kuvvetli bir bazdan gelecek. Mesela burada sodyum, sodyum hidroksitten gelmiş. Yazalım bunu. Kuvvetli baz. Hatırlarsak tuzlar kendisini oluşturan asit ve bazdan kuvvetli olanın özelliğini taşımakta. Burada bazımız kuvvetli olduğu için yemek sodasındaki tuzumuz bazik bir tuzdur.
Bazik diyelim. Tekrarlıyorum, genel olarak karbonatlı tuzlara biz bazik yapılıdır diyeceğiz. O halde standart koşullarda pH değeri yediden büyük olacak. Hatırlarsak pH değerimiz yediden büyük olduğunda ortam bazik, pH değeri yediden küçük olduğunda ortam asidik, pH yedi olduğunda ortam nötr diyorduk. Ne zaman? Standart koşullarda, yani oda koşullarında. B şıkkına baktık. Nişadır denilmişti. Nişadır asidik bir tuzdur arkadaşlar. Bunun nedenini de yine tuz oluşturan asit ve bazı düşünerek açıklıyoruz. Amonyum klorür tuzu, yani nişadır tuzu hangi asit ve bazdan oluşuyor? Buna bakalım. Klor yapısı kuvvetli bir asit olan H C L'den gelmekte. Amonyum yapısı ise zayıf bir baz olan amonyaktan gelmekte. O halde tuz ne yapıyordu? Kendisini oluşturan asit ve bazdan kuvvetli olanın özelliğini taşıyacağı için nişadır tuzu asidik bir tuzdur. Asidik tuzlarda pH değeri ne olacaktır? yediden küçük olacaktır. E şıkkındaki sınıflandırmamız da doğrudur. Tuz ruhu zaten kendisi asit olan bir madde. Tuz değil yani aslında. Asidik bir madde. Asitlerde ne demiştik? pH yediden küçüktür. Burada pH yedi eşit dediği için sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Bize yanlış olan öncül sorulmuştu. Diğer öncülleri de kontrol etmiş olalım. Yine karbonatlı bir tuz var. Karbonatlı tuzlar için bazik tuz demiştik. pH yediden büyük olacak. Doğrudur. Yine kalsiyum karbonatı oluşturan asit ve bazı da incelemiş olalım. Kalsiyum yapısı kuvvetli bir baz olan kalsiyum hidroksitten gelecek. Karbonat yapısı dediğimiz gibi zayıf bir asit olan karbonik asitten gelecektir. Tuzumuz kendisini oluşturan asit ve bazdan kuvvetli olanın özelliğini taşıyacak. Bazımız kuvvetli olduğu için kireç taşı da bazik bir tuzdur dedik. pH yediden büyük olacak. Son olarak E şıkkına geldik. Sudkostik. Sudkostiğin kendisi zaten baz, kuvvetli bir baz. pH yediden büyüktür. Bazik yazalım. Buradaki sınıflandırmamız da doğrudur. Dediğimiz gibi yanlış olan öncül sorulmuştu. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Tuz ruhu asittir. Burada ortam nötrdür dediği için cevabımız C şıkkı oldu.